İyi günler. Sağ olun. Çekiyorum, çekiyorum. Yok, genelde altmış beş yaş üstü sokaklarda da onu çekiyorum.
Mecburen geldi.
Yani mecburen ya da değil. Yani uyulması gereken bir on dört gün kuralı var yani. Devlet, İçişleri Bakanlığı, Diyanet, Milli Eğitim bunu açıkladığı için.
Doğru.
Acaba diyoruz yani.
Doğru. Çok güzel bir şey.
Değil mi?
Ama uymayan da çok.
Evet. Şu anda yirmi Mart iki bin yirmi dört günlük uygulamada şu anda gelinen nokta bu. Uymayan daha çok.
Yok canım, altmış beş yaş üstü o kadar yok. Bak bakmayın, çoğusu yaşlı gözüküyor.
Öyle mi?
Ha ben varım yetmiş.
iki bin yirmi Karasu ilçesinde saatlerimiz on iki otuzu gösteriyor. Az sonra öğle namazı vakti olacak. Yani cuma namazı vakti olacak. Fakat Diyanet İşleri'nin emriyle vakit namazları, e, cuma namazı ve yine kandil münasebetiyle camilerde ibadet yapılmayacağını toplum sağlığı için uyulması gereken kural olarak açıklamıştı. Ve bugün de Karasu ilçesinde adeta hiçbir karantina yokmuş gibi bir e, kalabalıkla karşı karşıyayız. Sabah ben saat on bire kadar evde durdum. on birden sonra çıktığımda gelen telefonlarda da birçok e, telefonla arayanlarımız oldu. Bu arayanlarımızın içerisinde Azize mahallemizde e, korona şüphesi olan kişiler olduğu söylendi. Yine daha sonrasında e, Esnafın aldığı önlemlere uymayan vatandaşlar olduğu söylendi. Yine caddede çoğunluklu olarak altmış beş yaş üstünün olduğu söylenildi. Evet, söylenenlerle şu anda birlikte olduğumuz noktada size aktaracaklarım da bu doğrultuda olabilir. Halkı korkutmadan, toplumu korkutmadan verilecek olan bilgilere biz de Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz ve etmekteyiz de. Şu anda e, ilçe merkezindeyiz. İlçe merkezinde. Bugün abi merhabalar. İlçe merkezinde yine vatandaşlar önlemlerini almış bir şekilde gidiyorlar. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız Sayın Hocam?
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş gördüm. Hayırlı cumalar diyeceğim de.
Evet.
Cuma'nın şu an tatil edildiğini biliyoruz.
Yok gel yine tatil edilse de yerinde. Tatil edilse de yine yerinde duruyor diyor.
Tabii onda bir sıkıntı yok. Biz hayırlı cumaları o nedenle söylerken hani cuma kılınmayacağını bir an akıl ederek şey yaptım da o nedenle yani.
Evet.
Cuma tabii ki cuma yerinde duruyor. Hocam nasıl geçiyor eczacılık konusunda ya da sizin şeyinizde?
Şu an halk bilinçlendi. Bayağı bilinçlendi. Dolayısıyla bize, bizim görevimiz de rahatladı.
Evet.
Eskiye nazaran biraz daha e, işimiz kolaylaştı. Yani vatandaş işin ciddiyetini anladı, gerekeni yapıyor. Efendim, e, gerekli yerden doğru bilgileri alıp uygulamaya sokuyor. Ama gene bazı arızalar, aksaklıklar oluyor tabii ama o kadar olur. Her yerde olur yani. Tamam, yüzde yüz başarı mümkün değil.
Yani bugün de ben de caddede, bizim caddede, Karasu Caddesi'nde gezerken de altmış beş yaş üstünün çok olduğunu,
Aynen. Ha şimdi çok doğru.
çok altmış beş yaş üstü özellikle çok ve bana bir şey olmaz. Ben bugün bir günlüğüne çıktım, dün de çıkmıştım.
Aynen öyle. Sokaklarda gençler yok, yaşlılar var.
Evet.
Halbuki yaşlılar daha çok risk altında. Onların vücutlarındaki bağışıklık sistemleri daha düşük. Hastalığa yakalanmalar halinde durumları daha kötü olacak. Ama e, söylediğin zaman da kızıyorlar.
Darılıyorlar hatta.
Darılıyorlar.
Evet.
Efendim, çünkü burası ufak yer. Hep birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Gönül koyuyorlar. Ama biz yine de söyleyeceğiz tabii.
Buyur amca, hoş geldin.
Söylemeden de olmaz. Lakin dediğiniz gibi yaş ort yani gençler şu an daha kendilerini kolluyorlar. Yaşlılar sokaklarda yetmiş yaşında.
Daha çok sokaklardalar. Evet.
Ha,
Ben de bunu gözlemledim şu anda. Yani sebebi nedir? Tıraş olmaya mı çıkmış, bankaya mı gitmiş? Ama şu anda altmış beş yaş üstü tam anlamıyla.
kesinlikle doğru tespit. Aynen sokaklarda maalesef öyle durum var.
Evet.
Yaşlı amcalara denk gelip bunu sormak lazım.
Evet.
Yani onlara
Soruyoruz altmış beş yaş üstünü ama
O maskelerden var mı o senin için olanlardan?
evet.
Bu şekilde değil amcacığım
genelde de cevap alamıyoruz.
Evet, evet.
da.
Evet.
Ha.
Maske ve işte maske soruyorlar hocam.
Şöyle,
Düz maske bitti ama gelecek şimdi. Ee, bunlar
şöyle filtreli olarak var.
İnatı
filtreli maske.
Ha.
yazdık ya.
Bu şekilde.
Filtreli maske.
Evet, filtreli maske
Evet.
Ha.
bunlar.
Kullanım,
Şöyle.
Ee, düz maskelerden
kullanışla ilgili sana bir şey verdiler mi?
Ben de öyle
yani bunlar
Liste verdiler mi?
istiyorum ya. O...
Bunlardan mı?
aslında bunlar nizami maske. Daha daha
Evet.
Bunlardan mı?
doğru maske, daha koruyucu maske.
Bugün gelecek inşallah amcacığım.
E, lakin bunlar tabii
Ha.
Bekliyoruz.
fiyat olarak diğerlerinden daha pahalı.
Tamam. Onları ver tamam.
Bunlar şu anda ne kadar sayın?
Buyur amcam.
Şu an on beş yirmi lira.
on beş yirmi lira arasında değişiyor.
civarında. Yani, e, diğerlerin tanesi bir liraya satıyorduk.
Sabahtan bir akşamdan bir şeyler göreceksin ama.
Evet.
Ama bitti onlar. O bir lira sattığımız şu an iki buçuk lira civarında biz alacağız.
Eczane yazacak da eczacı bilmiyor, göremiyor şeyi.
Artık üç, üç lira, üç buçuk liraya satacağız herhalde.
Oldu değerli hocam. Görüşmek dileğiyle, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, sizlerin vatandaş olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öyle olmaz öyle.
Şu anda vatandaş tedbirli biliyorsunuz.
Evet.
Her şey diyor. Yaşlılardan bahsettiniz. Yaşlılar zaten maaş peşinde, para peşinde geziyor.
Eczacı yazacak.
Ama tabii ki adamın işi vardır çarşıda.
Anladım da doktorun yazdığı şekli yazdım ben.
Alışverişine gidebilir.
Ama yine de oğlu, kızı, damadı gelirse daha iyi olur.
Tabii, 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 tabii ama olur da belki oğlu sahip çıkmıyor.
Onların sağlığı için diyoruz.
Öyle bir insanımız da var.
Ha, ona da gerekli merkezler aranılabilir.
Yani hani tabii, tabii, tabii.
Yani candan daha kıymetli değil diye düşünüyoruz.
Tabii her şeyin biz şu anda
Yaptıkları ne yapalım?
Yani.
tedbirli olmamız lazım.
Bu
Evet.
Vatandaş olaraktan.
o da bana söylemişti de
Yaşlılara sahip çıkmamız lazım.
Evet.
bana söylemişti, biz kağıt istedik yani kullanacağım diye.
Yaş kaç amca?
altmış altı.
Ben yazıyorum dedi, eczacı size söyleyecek dedi.
Evet. Tam da böyle e, kronik hastalığınız da
Nasıl yapalım?
Yedi zaman söyledik.
var ya da yok bilmiyoruz ama
O zaman şöyle.
Ben yazayım ben size.
çıkmamanız gereken bir
İlk üç gün
Ee, böyle bir
sınırdayız.
günde bir tane böyle artırarak yapıyoruz değil mi?
şu yaşıma geldim şu ana kadar böyle bir e, yani
Yarım başlıyor. Sabah akşam yarım.
Ama üç gün zaten yarın başlamaz.
ufak tefek bir bademcik rahatsızlıkları onlar oldu
Evet.
İlk üç gün abi.
ama diğer hastalıklardan hiçbir tanesi olmadı.
İlk üç gün günde bir tane.
Peki bu önlemlere ne kadar uyuyorsunuz?
Sonra üç gün sabah akşam birer tane.
Dört günden beri dışarı çıkıyor musunuz
E, önlemlere çık-
Ondan sonra
yoksa?
çıkmıyoruz. İhtiyacımız ol- olduğu zaman çıkıyoruz.
sabah öğlen akşam birer tane.
Başka zaman çıkmıyoruz.
Ondan sonra sabah öğlen.
sekiz saat arayla.
İhtiyacımız varsa onu alıyoruz.
Evet.
İki adı yazarım benim.
Evimize gidiyoruz.
Nasıl ben?
Oldu. İyi günler diliyorum.
Hadi size de hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben de teşekkür ettim size.
Görüşürüz.
Başarılar diliyorum Karasu'ya ekibi.
Sağ ol. Tokalaşmıyoruz ama şimdi.
Sağ olun.
Onu aldık ya.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet hepimiz.
Allah sağ olun.
Abi hoca bir şey var mı?
Allah'la baş başa bıraksın.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Görüşürüz.
Yapamadım sana bir şey var mı?
Selamun aleyküm. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Karasu ilçe merkezinde. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Sokaklar bomboş değil. altmış beş yaş üstündekiler hep sokakta maşallah. Genelde de kendini koruması gerekenler dışarıda.
Evet aynen ben de ben ben de dahiliyim bak.
Gençler evde, sen dışarıda. Evet, sen neden dışarıdasın ama?
Allah geziyorum ben de.
Ama olmaz ki. Yani bunu Diyanet İşleri, İçişleri, Milli Eğitim, Silahlı Kuvvetler, bütün devlet erkan diyor ki altmış beş yaş üstü özellikle hastalar çıkmasın. Senin ne işin var Adem amca?
Ne işim? Durabil kaç gündür inmedim buraya aşağı.
He? İnmeyeceğiniz ama on gün on gün ölsen ne olacak?
E, ölsen gitti.
Mezarda duracaksın.
Ne yapalım abi?
Evde duracaksın, evde, evde.
Duramıyorum ben. Ya duramıyor. Ayağım iyi olsa tamam.
Evde duracaksın. Bak şimdi birisi burada bir ıksırsa, tıksırsa sen hemen hasta olursun.
Zaten
Sen bizi sevmiyorsun zaten. Sen çocuklarını da sevmiyorsun. Bizi, bizi sevsen evden çıkmazsın.
ben, ben seviyorum seni. Kusura bakma, beni feshediyorsun.
Feshettireceğim seni tabii. Sen şimdi eve. Bak camilerde namaz bile bugün camiler kapandı. Sen şimdi eve.
Gideceğim zaten, eve gideceğim.
Yengemin yanına.
Tamam.
Hadi Adem amca. Daha seçime var, sen yaşaman lazım. Oy kullanacağız iki sene sonra muhtarlıkta. Evet. Evet, ne hikmetse şu anda Allah'a şükür Karasu'da üç tane yan yana genç arkadaş yakaladım. altmış beş yaş üstünde değil herhalde bunlar.
Değiliz.
Ha, yaşımız daha genç herhalde.
Ama hep yaşlı içerisi.
Seni çekmiyoruz abi. Bu tarafa geç oğlum. Bu tarafa geç. Daha da geç, ben arkadaşlarla konuşayım. Kendi, kendi ekibin burada zaten oturuyor. Evet abi, nasıl gidiyor önlemler?
Çok güzel. Hep böyle olsun. İçeriden. Aha. Aa, virüsün vurduğu adam bu işte aha. Karas'ta. Aha. Şöyle bir yürü de virüs kime vurmuş görsünler. <laughs> Ne oldu? Sana mı?
Abi bu kadarı bile yasak insanların yan yana durması da.
İyi millet ölsün ya.
He? Ben demiyorum ki ama. Bunu şimdi Türkiye Cumhur...
Anladım, devam da yani.
Yok yok. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı diyor bir. İçişleri Bakanı diyor iki.
Ya anladım, anladım da.
Diyanet İşleri Başkanı diyor üç.
Evde durmak da insanı öldürüyor ama. Onu da onun hesabını yapmıyorsun.
E şimdi şimdi biz yo ben şimdi, şimdi kimin için dur diyor?
Bir dur bakayım evde iki gün. Ya anladım da.
Kronik hastalıkları ve yaşlılar için.
Ya tamam da bir yerde gidip de oturmayacaksın. Gezeceksin yani bak.
E şimdi burada ne oluyordu az önce?
Ha.
Şurada ne oluyordu az önce?
Ya orasını bırak da.
Ha işte. <laughs> Orasını bırak. Sağ olun. Herkes sokakta. Anlatın işte, siz anlatın şimdi, durum ne? Sence durum ne? Anlat.
Herhalde. Şaban sen buraya yanaşma. Yanaşma buraya.
Enişte diyorum gel bir öpeyim seni.
Ya git lan.
Bak bak. Gel lan bir öpeyim seni gel.
Kaçma gel ya.
Cihan, Cihan Haber haber yazar yoksa yoksa alırlar seni hastaneye.
Ya yazsın Cihan Haber ya. La gel öpeyim seni ya. La gel gel oğlum. Turistler turist var bende. Gel geçsin sana gel.
Dalga geçmeyin ha.
Tabii tabii. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Siz ciddiye almıyorsun hastalığı. Ben şu an çekim yapıyorum müsaade olursa.
Ben ben almıyorum ki. La, almıyorum ki ben zaten hastaneden geldim ben onun için.
Heh.
Traktör işte. Sen çek kameraya çek.
Sen
Onun için geliyorsun deli gibi bağırmayın. Gelen var. Ben çıkmayacağım ondan bağırıyorum.
yazık memleketime yazık. Yazık memleketime yazık.
Şakayı alacağım benim abi.
Ayağında fındık. Evet.
Bugün Cuma, onu anlatacağım.
Evet, şu an Karasu ilçe merkezindeyiz. Karasu ilçe merkezinde Merkez Camii'nin önündeyiz ve benim de yaşım itibariyle ilk defa cuma namazının kılınmayacağı bir duruma şahit oluyorum. Ayrıca ilçemizin değerli esnaflarından abimizle bu konuda düşünceleriniz nedir abim? Erdal abim.
Evet, e, teşekkür ediyorum basın olarak size. E, bu durum, manevi durum bizi oldukça etkiliyor. Yaşım kırk dokuz, ilk defa böyle bir olayla karşı karşıya kaldık ve camilerimizin garip olması, e, Cuma gibi en değerli ibadetlerimizden e, topluca istifade edememizin üzüntüsü içerisindeyiz. E, Allah hayırlara vesile etsin. İnşallah e, bu salgının e, ciddi boyutlara ulaşmadan e, bu tedbirlerle e, başarılı bir sonuca ulaşacağını düşünüyoruz. E, devletimize Allah zeval vermesin. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, tüm Türkiye genelinde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açıklanan cuma namazları ve kandil namazlarının kılınmaması, e, toplu halde kılınmaması konusundaki gelişmeleri hepimiz bilmekteyiz. Memleketimiz adına alınmış olan bu tedbirlere de tüm vatandaşlarımızın uyması gerektiğini bilmekteyiz. Ve ilk defa da şu an gördüğünüz gibi şu anda da caminin girişleri kapalı durumda. Evet Ömer abi, ilk defa bir cuma namazını kılamama durumuyla karşı karşıyasın herhalde.
Aynen efendim.
Tabii ki üzücü bir durum. Ama e, bir afat, Allahu Teala'nın vermiş olduğu insanlara bir afattır, bir derstir. E bunu artık yapacak başka bir çaremiz yok. Duadan başka yapacak bir şeyimiz yok. Hijyenik, temiz olacağız. Başka söyleyecek bir şey bulamadım.
Ve bu kurallara da şu anda riayet edeceğiz.
Aynen etmek zorundayız. Çünkü devletin e, vermiş olduğu bu e, yasa, karar.
Karar.
Onun için e, böyle bir karara biz de insan olarak, Müslümanlar olarak devletimizin Diyanet İşleri'nin vermiş olduğu bir karardır. Buna saygıyla duymak lazım. İnsanları tedirgin etmemek lazım ve saygıyla duymak lazım. Başka bir şey değil.
Ömer abicim hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. <laughs> Kolay gelsin, hayırlı görevler.
Cihan Bey, biz tedbirimizi aldık.
Ne aldın tedbir?
Hijyenik olarak bütün hijyeniklere dikkat ediyoruz.
Evet.
Elimizi, eldivenimizi, ağzımıza maskemizi.
Evet.
Hizmete devam ediyoruz.
Şimdi içeri girebilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Evet, içeriye girdik.
Buyurun.
İçişleri Bakanlığımız, bakanlıklar ne, ne diyor bize?
Evet.
Mesafeli bir oturma sağlanılmasını diyor.
Evet. Aynen.
Masaların arasında birer metre.
İki arkadaş gelmişse aynı masaya alıyoruz. Tek tek geliyorlarsa ayrı ayrı masaya alıyoruz.
Evet. Evet.
Tüm personelimiz hijyenik kurallarına uygun bir şekilde bu şekilde herkes maskeli, eldivenle her şeye dikkat etmeye çalışıyoruz.
Afiyet olsun. Evet.
Çok kalabalık ortamlara ayırmaya çalışıyoruz salonlarımızı.
Evet. Müşterileri pek yakın tutmuyoruz diyorsun.
Aynen.
Ayrıca iki kişi geldi mi tek masada ağırlıyoruz diyorsun.
Evet.
Ee, hijyenik olarak da e, eldiven ve maskemizle önlemler aldık.
Maskemizi.
Zaten bir tek e, lokantalar ve çay ocaklarının hizmet verdiği bir noktadayız. Sizler de eğer uyum sağlamazsanız artık... E,
Biz e, gereken uyumu sağlıyoruz zaten. E, sağlamak zorundayız. Herkesin sağlığı için, kendi sağlığımız için, gelen misafirlerimizin sağlığı için.
peki esnaf olarak yani bu karantina, dört günlük karantinanın sürecince müşteri potansiyeli gitgide düştü mü? Sizin çıkarttığınız yemek sayısında azalma oldu mu?
Tabii yüzde, yüzde yetmiş düştü.
yüzde yetmiş düştü.
Evet.
Bugün de e, tam da Merkez Camii'nin karşısındasınız.
Evet.
İlk defa cuma namazı kılınmayacak. Onun bir boşluğu yaşanıyor.
Evet. Aynen öyle. Bakın sokaklarımız bomboş.
Evet.
İnsanlarımız bu konuda çok duyarlı. Evde kalın herkese demek ki uyuyor.
Evet.
İnşallah tez zamanda bu virüsü atlatıp herkes normal hayatına devam edecek.
Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz Cihan Bey.
Evet Ali Hocam. Merkezi sistem ezan okuyor.
Yok şu anda değil.
Namaz vaktinden bir saat sonra cami açacağız. Şu an ezanlar okunuyor. Camide cemaat namaz kılınmayacak. Ee, ben şimdi Ahmet Hoca'nın ezan okumasını bitirmesini bekleyeceğim. Namazdan sonra da şu ilanın yapılmasını istenmiş müftülükten. Aziz milletimizin dikkatine ev veya iş yerimizde öğle namazını kılıp milletimizin karşı karşıya bulunduğu bu salgın hastalıktan korunması için dua edelim. Allah bizleri, ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı bu ve benzeri hastalıklardan korusun şeklinde bir ilan geçeceğiz. Şimdi ben hemen cami...
Evet. Şu anda vatandaşlar cuma namazının kılınmayacağını bilmeden tekrar camiye gelmekteler. Bu bilgileri bilmediklerini görmekteyiz.
Ne yapacağım ben şimdi?
Vakit namazı kılacaksın. Bugün cuma namazı yok.
Tamam da namazı nerede kalacağım o vakitte? Bak namaz yok diyor şimdi. Vakit namazı da mı yok abi? Ne olacak şimdi böyle?
Sen nerede çalışıyorsun?
Belediyede işte, temizlik işlerinde.
Sen şimdi bu kıyafetini değiştirip mi geldin buraya?
Yok, ben bunu çıkartacağım namaz kılmak.
Altındakini?
Bunu da temizledim.
Ama zaten senin zaten şu an etik olarak bu şekilde ibadeti düşünmen de bence normal değil. Evet, kapalı. Bugün cuma namazı kılınmayacak.
Biz de öğle namazı kılalım.
Bir saat sonra açılacak.
Bir saat sonra mı? Biz köyden şehre geldik cuma kılarız diye ama demek burada da cuma yok.
Nereden geldin?
Kurudere.
Kurudere'de de mi kılınmıyor?
Kurudere'de de kılınmış Sayın abi.
E, Diyanet İşleri Başkanı her yerde kılınmayacağını söylemişti zaten.
Ama tamam tamam ama gerçekten çok alışkın olduğumuz için çok zor geliyor yani gerçekten buruk bir cuma, buruk cuma.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin Sayın abi.
Olsun, devletin dediğine bu da bu da bir Peygamber Efendimizin zamanında da olan bir şeymiş.
Büyük ya tabii tabii.
Yani bu yani evet.
Savaşta komutana itaat vardır. Biz itaat ediyoruz. Ama tabii buruk geçiyor yani.
Buruk geçebilir ama kurallara da uymak.
Alışkın olduğumuz için yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Amin diyelim.
Çekme resmim çıkar sonra.
E sen niye evde değilsin?
Ben mi?
He.
İşim var. Yengen gelecek, hastaneye gideceğim.
Ya hastaneye mi gideceksin? Ambulans ara, gezme.
<laughs> Ya. O kadar düşmedik. Şükür olsun.
Nereye gidiyorsun?
Çek. Çek.
Siz hiç televizyon seyretmiyorsunuz mu? Haber dinlemiyorsunuz mu?
Çek.
Efendim?
Ezandan sonra girmeyeceğiz mi?
Ezandan bir saat sonra açılacak. E bunu devlet diyor, televizyonlar dedi dün, Diyanet İşleri dedi. Cuma kılınmayacak, namaz vakti kapalı olacak, mescitler sonra açılacak, insanlar ayrı ayrı kılacak diye.
Ta hastanenin önünden geliyor ya. Hastanenin önünden.
Ama hiçbir yerde kılınmayacağını Diyanet İşleri Başkanı söyledi.
Tamam da burada meydan dedik. Orada ben
O meydan daha tehlikeli. Meydanda daha tehlikeli, her yerden insan gelir.
kılan kılar dedi. Öyle hepsini demedi.
Öyle yok, kılan kılar demedi. Diyanet İşleri kapalı dedi.
Açık olacak dedi. Kendiler ya aralıklı olarak kılabilir.
Kapalı dedi, kapalı. Vakit namazını dedi öyle, cuma namazını demedi.
Burada faydalanıp duruyor ya.
He.
Aziz milletimizin dikkatine. Bugün Cuma namazı yerine ev veya iş yerlerimizde öğle namazımızı kılıp milletimizin karşı karşıya kaldığı bu salgın hastalıktan bir an önce kurtulması için dua edelim. Allah bizleri, ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı bu ve bu gibi benzeri musibetlerden, hastalıklardan korusun inşallah. Amin.
iki bin yirmi şu an Karasu ilçesindeyiz ve Karasu ilçemizde Azize Mahallesi muhtarımız Ömer Besim'le beraberiz. Değerli muhtarım, nasılsın, iyisin inşallah?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ ol. Bu koronavirüsüyle ilgili tabi bölgemizde dedikodular da oluyor ama e, siz bir muhtar olarak çalışmaları yerinde inceliyorsunuz ve görüyorsunuz.
Evet.
Duygu, düşünceler, çalışmalar neler acaba?
Evet. Ee, öncelikle e, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz. En kısa zamanda e, bu virüsten kurtulmayı temenni ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Karasu'da, özellikle benim mahallemde, Azize Mahallesi'nde şu ana kadar Testi yapılmış ve pozitif çıkan herhangi olumsuz bir durum yok. E, vatandaşlarımız gün içerisinde bizi sıklıkla arıyorlar. İşte e, isim veriyorlar. Umre'den gelenler için, dışarıdan gelenler için işte pozitif çıktığına dair haberler yayılıyor diyorlar. Kesinlikle asılsız, e, asılsız dedikodulara itibar etmeyiniz. E, İlçe Sağlık Merkezimiz, Karasu İlçe Sağlık Merkezimiz, Sağlık Müdürümüzle beraber e, gün içerisinde ebelerimizle ve sağlık çalışanlarla beraber gün içerisinde sürekli irtibat halindeyiz. Sağlık merkezimizden bizi günde en aşağı on on beş defa arıyorlar. Umre'den gelenler, e, yurt dışından gelenler özellikle ulaşamadıkları, irtibat kuramadıkları insanlara bizim sayemizde, bizim e, köprü olarak biz bunlara ulaşmalarını sağlıyoruz. E, İlçe Sağlık Merkezimiz inanılmaz bir titizlik içerisinde çalışıyor. E, herhangi bir virüs olayına karşı vatandaşlarımızı günde defalarca arıyorlar. Ateş durumlarını, sağlık durumlarını soruyorlar. Olumsuz bir durum olduğunda da hemen müdahale ediyorlar. Ama şu ana kadar mahallemde e, po- testi pozitif çıkan hiç kimse olmamıştır. Olduğuna yönelik iddialar var ama böyle bir e, durum söz konusu değil. E, sağlık çalışanlarımıza ben buradan çok teşekkür ediyorum. Geceleri gündüzlerini e, demeden e, sabahlara kadar çalışıyorlar. Ben buna bizzat şahidim. O yüzden bunlara yürek, e, buradan onlara yürekten teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Muhtarım.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler, sağ olun.
Evet değerli takipçilerimiz, değerli muhtarımızın da aktardığı gibi dün İçişleri Sağlık Bakanı da aktarmıştı. Türkiye'ye son bir yirmi günde üç yüz yetmiş iki bin Ümre'den ve yurt dışından gelen vatandaşımız olmuştu. Bunlarla ilgili de ilçe sağlık müdürlükleri ayrıca e, aile hekimleri birebir çalışarak telefonlarından kendilerine ulaşıp sağlık durumlarını ve on dört gün kuralına uymalarını önemli rica edip takip etmekte. E, lütfen biz de aile yakınlarımıza bu konuda tebliğlerde bulunalım. on dört gün ve on dört madde kuralına lütfen uyum sağlayalım. Karasu ilçemizden saatlerimiz bir on beşi gösterirken sizlere hafif güneşli ama dolu bir caddeden seslenmekteyiz.